Ben o tartışmadan sonra biraz fazla yükseldim ve gelip size bir itirafta bulundum. Öncelikle bunu kendime yakıştıramadığımı bilmenizi isterim.
Genel izleyici için uygundur.
Bu program Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 22.03.2023 tarih ve 2023 Taksim 12 sayılı toplantısında alınan 15 No'lu kararı uyarınca kuruluşumuzun 10.03.2023 tarihinde saat 20:47'de yayınladığı Kızılcık Şerbeti adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının S bendinde yer alan yayın hizmetleri toplumsal cinsiyet eşitliğine ters düşen, kadınlara yönelik baskıları teşvik eden ve kadını istismar eden programlar içeremez ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır.
Koronavirüs kadar tehlikeli olan İslam düşmanlığı virüsüdür. Bu virüs özellikle Avrupa